Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün Aselsan'ın yükselmesi veya neden yükselmediği veyahut da birçok kişinin yükselmesini beklediği, yüksek miktarda kar eden on dokuz milyar gibi bir öz sermayesi olan Aselsan gibi güçlü bir hissenin bu kadar karına rağmen belki tarihin en büyük net bilanço karlarına rağmen neden on dokuzlardan on yedilerden on dörtlere düştü? Birçok kişi buna YouTube'daki yüksek izlenme oranına sahip borsa kanallarında dahi, en başarılı borsa kanalında dahi Aselsan'ın yüz otuzlara, yüz küsürlere çıkacağını söylemesine rağmen Aselsan neden çıkmadı? Şimdi biz daha önceki ben hisse alımlarındaki yollarımı açıkladığımda bunlardan birisinin lot sayısının yani hacmin önemli olduğunu söylemiştim. Bir kere Aselsan'ın beş yüz seksen sekiz milyon gibi bir lot hacmine sahip, yani yüksek bir lot hacmine sahip ve öyle hademeyine yükselecek veyahut da bir alıp e, yükseltebilecek bir hacim değil. Bunu biz emlak gayrimenkulde de görüyoruz. Sürekli yerinde sayıyor. Turkcell'de de görüyoruz. Ben Aselsan'ı biraz örnek vermek için de e, e, bu canlı yayını gerçekleştirmek istedim. Yani lot sayısı ve hacmin önemli e, olduğunu, ne kadar önemli olduğunu Aselsan'da görmekteyiz arkadaşlar. Çünkü beş yüz seksen sekiz milyon gibi bir lot, lot hacmine sahip olan Aselsan maalesef e, bilançosunun çok iyi olması, net karının çok yüksek olması, belki tarihin en yüksek karlarından birini bilançosunda göstermesine rağmen ne yapıyor? Yükselme göstermediği gibi on dörtlere düştü. Şu an on dört doksan beşlerde. Birçok e, kendini borsada e, yeterli gören, YouTube kanalları açan birçok kişinin yüz otuzlara yüz kırklara gideceğini söylediği Aselsan, e, haksız mıyız? Yani birçok kişi yüz otuzlara çıkacak dedi. Buna en başarılı borsa kanalı da dahil veyahut da YouTube'da e, beş altı ay önceki Aselsan videolarını açarsanız, yazarsanız herkesin yüzlere kadar çıkacağını söylediği Aselsan on beşleri aşamıyor. Neden? Çünkü hacim ve lot sayısının fazlalığından e, talep arz dengesinin burada ne kadar etkin olduğunu Aselsan'da örnek olarak göstermek istedim size arkadaşlar. Aselsan yükselmez mi? Yükselir. Fakat bilançosu ile yükselmez Aselsan. Aselsan zaten öz sermayesi on dokuz milyarlarda, yani net karını ne kadar açıklarsa açıklasın zaten güçlü bir firma. Aselsan'a e, çok yüklü bir talep olması lazım. Öyle bir talep içerisinde olmaz, olmalı ki alıp yürümesi lazım. Onun dışında yüzleri falan görmesi de e, ben bir iki sene içerisinde imkansız gibi görüyorum. Aselsan gibi hacim genişliği. Bunu emlak gayrimenkul konutta da görüyoruz. Turkcell'de de görüyoruz. Ee, inşallah e, kimseyi terste bırakmamıştır Aselsan. Ben Aselsan'ın e, Uzun vadede e, beklenilmesi gereken hisselerden de dahi olmadığına inanıyorum. Çünkü Aselsan alsat hisseleridir. Ufak e, oynaklıklar gösterebilir. Bunu emlak konutta da görebiliriz. Bu yüzden hani Aselsan bu kadar uçacak, Aselsan şöyle uçacak gibi e, söylemlere, videolara katılmayın arkadaşlar. E, kesinlikle Aselsan'ın net karını açıklaması, yüksek karını açıklaması onun yükseleceği kanaatine insanlarda uyandırmamalı. Zaten öz sermayesi yüksek bir şirket. Hacmi de geniş. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar.